İyiymiş. Ho ho!
Tam Emir işte. Tam Emirlik fight.
Kanka bu ne ya? Dur.
Allah Allah. Sese bak.
Nereye gidiyorsun gerizekalı?
Bu nasıl bir geyik sesi amına koyayım.
Neyse uğraşma. Ha içerisi. O Molotov kokteyli çıktı. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. İşte bu.
Fight'a devam.
Aynen. Artık bir Rus olduğumu gösterebilirim onlara. Anını avradım. Başarıymış. İşte bu, evet. Aa. Şöyle geçelim. Evet, selamünaleyküm. Konnichiwa. Burası zehirli bir şeyle doluşmuş. Bundan kurtulmak için bir yol bulmalıyım. Ham. Evet. Paçavra.
Güzel.
Bu aşağısı ocak. Anladım. Burası Almanlarınmış. Güzel bir sıcıydı. Yalnız biz
Evet, oradan geçemeyeceksin galiba bence.
buradan geçmenin bir yolunu bulmalıyız. Ne yapayım? Kendimi...
Molotof atsan acaba yanar mı orası?
Evet.
Aa, Kinder'de bir tur daha buff gelmiş.
Ne oldu, istemiyor musun?
Emir, o yaptığın doğru mu?
Q'su.
Öyle bir şey var mı?
Q'sunun hasarı artmışsa bekleme süresi düşmüş.
Kapıyı kıracağım. Buradan şu odalara bakacağım.
Kırılıyor mu?
Odalara bakmayak mı? Aşağıdaki odalarda net loot çıkar diye düşündüm.
Kırılıyor mu? Hayır, ben kırılıyor mu diyorum.
Molotof atayım mı buraya?
Bilmiyorum. İşte yanar mı yanmaz mı sorun o. Direkt yaktı amına koyayım.
Uf, Trundle'da gelen buff'a bak, arada avradım.
Aa, yandı lan harbi.
<laughs>
Adamsın. Doğru demişsin. Yemin ederim satanist ceset yakıyoruz. Neyse, sıkıntı olmaz.
Uf, Trundle'da gelen buff'a bak.
Yalnız
E'si %20 slow atıyordu ya, artık %32 slow atıyor bir levelde. Uf.
Evet. Güzel yapmışlar.
yeni kolsuz çarımızı belli ediyoruz sanırım. Ya koş. Burası bir meşale istiyor.
Wow.
Ölmüş domuz. Yemek var mı yemek? Tamam bak şimdi buradan bir şey her türlü çıkacak.
Çıksın çıksın.
Evet. Bu ne?
Yumurta oy.
Al kardeşim.
Aha, çocuk senin çocuğun o.
Embriyo.
Oo.
Al kardeşim, embriyo lazım olur.
Tamam, burada nerf gelmiş.
Trade'de ne nerf oğlum? Buff yazıyordu. Ha, nerf gelmiş, evet nerf gelmişti. Ne nerf gelmiş?
Son leveldeki bekleme süresi 5 saniyeye çıkmış burada biliyorsun.
Ananın ağzı. Buff'ın iki katı nerf atıyorlar. Bu ha tamam. Bir dakika bu. Ha.
Ananı.
Lan kardeşim ayıp ediyorsun ama.
Oha! Sonsuz çevi.
Aa, Swain oynayan o muydu?
Evet.
Adam ya.
Bu ne oğlum?
Ölüyor mal. Köpeğe bile ölebiliyorsun yemin ederim ya.
Bu ne? Ha, canı git bekle.
Hani oğlum.
Bak bu sefer öldürüyorum. Gel çık vur.
Ben göremedim oğlum onu. Ha, adam ya. Ben hala göremiyorum.
Öldü. Bak. Şu.
Adam ya, bildiğin dümdüz insan mı? Tamam, değil.
Hayır bak kanka adam. Nereye kırıyorsun pezevenk? Ya bu ne oğlum, bu hasar ne iki atıyor ya. Yok oğlum bunu nasıl keselim?
Emir Rage atıyor.